naat şerif, seccaden kumlardı, devirlerden diyarlardan, gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescid mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tek bir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiydi konsun yine pervazlara güvercinler. Huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey fatihalar yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resulü? Nerede kaldın ey nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir günkü gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hadice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetin göz bebeği, göklerin rasulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçe göçelim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzüne riya, inkar, hıyanet, altın devrini yaşıyor. Diller sayfalar satırlar. Ebu hep öldü diyorlar. Ebu hep ölmedi Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Cehil kıt ağlar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne atlar ezberledi ey nebi adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştı ya Muhammed. Bugünkü kadar sallallahu aleyhi ve Haset gururla savaşta, gurur kaftığında derebeyi. Onu da yaralarlar kanadından, gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesine türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarına iyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki kimi taiftir, kimi hayberdir. Fethedemedik ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senelerdir. Ne doğruluk, ne doğru, ne iyilik, ne iyi. Bahçende en güzel dal. Unuttun nemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram Yaptı Yabanlar, Semaveyi Boşaltıp, Saveyi Dolduranlar, Altını Hendeklerden Bir Atış, Atlayışla Aşırda Aşıranlar, Ağlasın Yesrip, Ağlasın Selmanlar. Gözleri Perdeleyen Toprak, Yüzlere Serptiğin Topraktı, Yere Dökülmeyecek Ey Nebi, Yabanların Gözünde Kalacaktı. Konsun niye pervazlara güvercinler. Ruhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey fatihalar yasinler. Ne oldu ey bulut gölgelediğin başlar? Hatırında mı ey yol bir aziz yolcuyla aşarak dağlar taşlar? kafile kafile kervan kervan şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerin yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil, peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı görmeyen gözlerdeydi. Şu kuytu cinlerin mi, perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez kuşları hütük hüt müdür? Güvercin mi, kumru mu? Kuşlarına bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey evvada yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü. Hatıran uyusun çöllerin, ılık kumlarıyla örtülü. Dinleyene hala çöller ses verir. Ya leyl susar, uğutullar gelir, Mersiye okur Uhud, kaside söyler Bedir. Sen de bir haç günü, başta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yanında Ebu Bekir, gidenlerin yüz bin olup dönüşünü <laughs> destan yap ey şehir. Ebu Bekir de nur, Osman nurlar, Kureş uluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır. Ali'nin önünde eğilir surlar. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de, Hakk'ın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu gündeki ölüm tatlıydı. Yerde kalmaz ruh, kanatlıydı. Konsun yine pervazlara güvercinler. Huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır gelin ey Fatihalar Yasinler. Vicdanlar sakat çıkmadan ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yarına. İyiliklerle gel, güzelliklerle gel Adem oğullarına. Yüreklerden taşsın yine imanlar, itri bestelesin tekbirini. Evliya okusun Kur'anlar, ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğalsın kayışzade Osmanlar. Naatını galip yazsın Mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraçtan iner gibi gel, Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, yüz, rüzgar kanat, Hızır kanat, cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat, Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, Açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına, yetimler, günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal Habeşi sustuysa, ezanlarını Davut okusun. Konsuz minir pervazlara güvercinler, ruhlara karışsın aminler akşamdır gelin ey Fatiha'lar gelsinler. Gel ya Resulallah, mübarek akşamdır. Fatiha'lar gibi gel, Yasinler gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Sayın Arif Nihat Asya, ruhuna Fatiha. Allah rahmet eylesin.